Enfal 24 açıkça Rabbimiz buyurur ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, istecibu lillahi ve lirrasuli. İstecibu lillahi ve lirrasuli. Allah'a ve peygambere icabet edin. Ne zaman? İzâ deâküm. Allah sizi çağırdığı zaman. Çağıran Allahu Teala'dır. Çağrıyı ileten Hazreti Peygamber'dir. Yani Allah bir yere, peygamber başka bir yere çağırmaz ha. Yani Allah başka, peygamber başka demez yani, yok. Peygamberin dediği Allah'ın dediğidir. Allah'ın demediğini peygamber demez. Peygamberin dediği Allah'ın dediğine aykırıysa o söz peygamberin değildir. Ayrım bu. Bir sürü uydurma var. Nereden anlıyoruz uydurma olduğunu? Kur'an'a aykırıdır onun için. Kur'an'a aykırı olan şey peygamberin olamaz. Bu kadar. Hangi kitapta yazıyor? Hangi kitapta yazarsa yazsın. Kur'an'a aykırı bir söz peygamberimizin olamaz. Bunun için bak Enfal suresi 24'te diyor ki İzâ deâküm. Allah ve peygamberin davetine icabetten söz ediyor ve Allah davet ediyor. Kimin dilinden davet ediyor? Peygamberimizin dilinden. Davet Allah'ındır. Yani şöyle benzetme yapayım. Diyelim ki ben bir davetiye verdim. Mesela diyelim ki bizim Ahmet'e dedim ki al Ahmet, bu davetiyeyi işte Gökhan'a götür. Ahmet davetiyeyi Gökhan'a götürünce davet eden Ahmet mi ben mi? Benim ben. Davet benim. Ahmet ulaştırıyor, tebliğ ediyor. Davetin sahibi benim. Burada da davet eden Allah'tır. Allah davet ediyor. Peygamber o daveti iletiyor. Allah başka bir şeye, peygamber başka bir şeye çağırmaz. Allah'a itaat ayrı, peygambere itaat ayrıdır diyor. Ne demek bu ya? Ne demek bu? Nasıl bir neyi karıştırıyorsun, darmaduman ediyorsun? Eğer ayrı ayrı şeylerse o zaman peygambere Resul denmez. Haşa peygamber Resul sıfatını haşa kanun koyucu, şeriat koyucu gibi bir dönüşüme sahne kılınmamalıdır. Darma duman olur ortalık, darma duman. İzâ deâküm. Allah sizi davet ediyor. Neye davet ediyor? Lima yuhyiküm. Size hayat verecek olan şeylere Allah sizi davet ediyor. Allah'ın bize hayat vereceğini söylediği şeye davetinin maksadı işte Kur'an'dır. Allah bizi Kur'an'la hakikate davet ediyor. İzâ deâküm lima yuhyiküm. Bize hayat verecek olan şey Kur'an'dır. Kur'an onun için hayat kitabıdır. Ölüm kitabı değildir. Kur'an bir insanın